Dokunsam az, alır başını gider bu şehir. Herkes gider, her şey gider, ben gidemem. Kalırsa rıhtımda bir Eylül kalır. O Eylül'den çok İstanbul yaparım ben. Lekeli bir örtü sererim sokaklarına. Tütün rengi ve hançerli. Hiç bilmediğim renge boyarım ağaçlarını. Kuşlar her dilde özgürce öter. Sepet dolusu üzüm bırakırım kuytularına. Arılar bilir, gün son bulur, şarkılar susar. Uzun bir yolculuğun sonrası bulutlar gider. Belki de küserim. Alınırım belki de huyum tutar. Gözlerim dökülür uykulu vagonlarına. Kim bilir belki erken ölürüm. Taze bir sehere doğru tren bensiz de gider. Alışkınım ayrılığa aslında. Her giden bensiz gider. Erguvanlar gider, ellerin gider, sesim gider. Bilsem ki gözlerinin gözlerim kadar olduğunu, sırtımdan vapurlar geçer. Keyfe keder bol dumanlı içimden sen geçersin İstanbul Fener'e doğru. İsa'nın Kıvançlı Anası Moğolların Meryem'i Maria kanlı kilisede ilahi söyler. Durup kulak veririm belki de. Beyaz bir tufan gibi uzatırım boynumu. Sorarım sabah ayini midir bu sunakta yatan kim? Kimindir bu kesik eller? Bilirim kadim bir ihanetten ibarettir tarihin. Talihim sana benzer. Hep söylerim. Sen geçersin gönlümden, pul kanatlı ömrüm geçer. Derim ki gel, bende dur, bende dinlen, bende durul. Bir tek bana anlat örselenmiş teninin hazin hikayesini. Sana söz aramızda kalır. İşte boynum olmadı vur. Değil mi ki ölüm yüksek duvarların arkasında halka açık bir inziva söylencesi? Alnından öptüğümün kutsal kevaşesi. Fermanın olur.